Merhaba değerli izleyicilerim, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Sevilen başarılı oyuncularımızla ilgili yepyeni videoları her geçen gün sizler için yeniden sunmaktayız. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederiz sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlarım. Başarılı oyuncularımızla ilgili yepyeni videoları her geçen gün sizler için yeniden sunmaktayım. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğendiniz değerli izleyicilerim. İyi ki varsınız değerli arkadaşlarım. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok seviyoruz değerli izleyicilerim. İyi ki varsınız arkadaşlarım. Bu tarz videolarımızın devamını istiyorsanız YouTube kanalımıza mutlaka izlemelisiniz arkadaşlarım. Sizleri çok seviyorum değerli izleyicilerim.